Kerim Asteğmeniniz bir seviye tespit sınavı yapacak. Sorusu olan?
Vedat Yemişçi İzmir. Komutanım yanlış duymuş olabilir miyim? Kız lisesi mi dediniz?
Hayır, bilgi yarışması dedim. Geç yerine.
<laughs> Emredersiniz komutanım. Bizdeydik ha. <laughs> İki kamyon karı geliyor. Allah'ım billahi.
Tony dur ya, ne biçim eğitimli köpeksin sen, kaçma küçük küçük. Tony.
Arkadaşlar hem elimiz hem çenemiz çalışsın.
Ne diyorsun Gökhan?
Ya ne diyorum, ben de emir kuluyum. Allah bak bombaşı olduğuma Yusuf Uzman söyledi.
Ya abi nereden çıktı bu bilgi yarışması ya? Bizim ne işimiz olur bilgi yarışmasında?
Şşt, şaşkın sen hiç anlamamışsın ha. Bu bizim için bilgi yarışması değil ki. İlgi yarışması. Kızlara ilgi.
Kız lisesiyle yarışma olayı abi süper olacak ya. Karşı cinse hasret kalmıştık abi.
Karşı cins ne?
Kızlar burder kızlar. Şimdi kızlara biz karşı cins deriz. Biz erkekler de birbirimize hem cins deriz.
Evet evet. Doğru söylüyor. Bakın e, hemen burada bunun çalışmasını yapalım. Mesela Sultan Hemşire nedir? Karşı cinstir değil mi? Mesela Burak nedir? Hem cins. Hem değildir. Hem cins hem değildir. <laughs>
Espritüel.
Arkadaşlar bir şey itiraf etmek istiyorum. Ortaokuldaki en büyük hayalim neydi biliyor musunuz? Babamın beni kız lisesine kaydettirmesiydi.
Ha?
Düşünsenize oğlum. Koca kümeste tek horoz benim.
Ha.
Allah senin cızı. Aç tavuk kendini buğday ambarında zannedermiş.
Kanki seviye tespit sınavını kazanıp yarışmaya katılacağın ne malum?
Ulan benim yerime seni mi seçecekler lan? Şaşkın. Benim bedenim ondu be, on.
Var mısın iddiaya? Kepine.
Varım lan şaşkın. Kepine. Bak kep gitti, erkeklik bitti ha.
Bir dakika bir dakika, iddia mı var? Ben de varım o iddiada.
Hey, ulan alayınız gelsin be. elli altıncı alay gelsin be.
Ya iddiaya gerek yok ki burderler. Bir kişi girmeyecek ya takıma. Geri kalanımızı da seyrederiz.
Olur, seyredin. Masaları seyredin. Sıraları seyredin. Ağlayan kız analarını seyredin. Tadından yenmez be.
Abo köpek geliyor. Uş, uş köpek gelme. Yaklaşma buraya, gebertirim bak seni ha.
Aferin. Aferin, bravo. Arkadaşların toplasın. Sen de at. Ne ki bu ya?
Ne var? Ne var görmüyor musun? Köpek geliyor, kuduz it gibi saldırıyor, hepimizi parçalayacak. Git şuradan. Git defol.
Bu bilgi yarışması çok canımı sıktı komutanım. Benimkiler rezil olacak liseli çocuklara.
Bilginin, kültürün önemini öğrenemedilerse bilgisizliğin, kültürsüzlüğün utancını öğrenirler Levent.
Bari kız lisesi çıkmasaydı komutanım.
Nedenmiş o? Yani yenilmek neyse de kızlara yenilmek daha mı aşağılayıcı? İnanmıyorum Levent. Senin gibi çağdaş, Atatürkçü bir genç nasıl böyle bir şey düşünür anlayamıyorum.
Ne alakası var komutanım? Benim askerleri biliyorsunuz. Kızlar gelince disipline etmek zor olacak. O yüzden söylüyorum.
Askeriyede kızlar disiplini bozacak şeyler arasında mı sayılıyor?
Hayır komutanım. İnsan sizi görünce bunun tam aksini düşünüyor zaten.
Ne demek şimdi bu?
Müsaadenizle komutanım. Kerim Asteğmen'i bulup seviye tespit sınavı için soru hazırlatmam lazım.
Uç be köpek be, uç be, yeter be. Laftan da anlamıyorsun. Sabah beri orada ağlayıp duruyor.
Şşş lan! Bu köpek çok havlıyor, kuduz olmasın.
Kuduz mu?
Çöm kartopu çöm çöm. Çömeni köpek ısırmazmış. Siz de çömün arkadaşlar, çömün.
Çömdüm.
Ne yapıyor köpek ısırmazmış arkadaşlar? Ben hiçbir şey anlamadım. Bir tercüme etsin.
Ben tercüme edeyim burada. Ee, çökün diyor, çök çök.
Ha.
Şşt, şşt, asker ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Ha? Ne? Şuraya bak, şuraya bak. Komutan gelmiş. Ne bir esas duruş, ne bir selam.
Komutanım köpek geliyor, arkada köpek var.
Allah!
Çömün komutanım, çömün çömün.
Ne, ne yapayım, ne diyor bu?
Ee, komutanım çökün diyor. Çökünce köpek ısırmıyormuş.
Ha. Hay Allah. Revirde de çok önemli bir işim vardı. Nasıl gideceğim ben şimdi?
Komutanım, komutanım gidebilirsiniz ama bir şekilde gidebilirsiniz. Ancak ördek yürüyüşü, pardon ördek yürüyüşü yaparak gidebilirsiniz.
Ördek yürüyüşü?
Evet.
Oh!
Koş. Hay, hay, vallahi geliyor. Hay, hay, hay.
Gel buraya. Yeter be.
Koş, Komutanım size doğru geliyor.
Yeter be.
Kim olursa olsun. Bu saatte ziyaret yasaktır. Göremezsiniz Arif abi.
Askere tanımadın galiba. Sen abimizin kim olduğunu biliyor musun?
Kimse kim? Bana ne ulan? Allah Allah. Kim ki bunlar ya?
Aa!
Sultan Hanım! <laughs> Sultan Hemşire! <laughs> Revire mi geliyordunuz? Ha, ben de hay Allah bak revire doğru geliyordum.
Ha, revire doğru geliyordunuz. E, peki niye böyle yürüyorsunuz? Beliniz falan mı tutuldu şekercim?
Evet, niye böyle yürüyorum? Belim falan mı tutuldu şekercim? Yok. <laughs> Şurada oturuyordum efendim de böyle bir revire doğru geleyim dedim. Dalmışım, oturarak yürümüşüm. <laughs> Dalgınlık işte. Efendim biz bilim adamları böyle dalgın oluruz. Rahmetli Einstein de öyleydi. Allah sonumuzu benzetmesin.
Benzetmesin, benzetmesin. Yani sizin bir derdiniz var gibi geliyor bana ama hadi hayırlısı.
Ee, içeride konuşsaydık.
Siz de mi geliyorsunuz?
Evet.
E, buyurun bari.
Konuşuruz. Einstein olur başka.
Asker! Bu ne biçim mıntıka temizliği? Kalk ayağa. Bir çay söyleyeyim de oturup beraber içelim bari köy kahvesi gibi.
Ama komutanım, köpek var orada ağlıyor ne biçim?
Tu köpekten mi korkuyorsun? Asker adam köpekten korkmaz. Bak ben korkuyor muyum köpekten?
Helal olsun size be komutanım.
Kalktım da ayağa. Doğru o köpeği al alayın dışına.
Yarışma sorularını hazırlamamı Levent Üsteğmen istedi. Niye? Çünkü <laughs> övmek gibi olmasın, ayıptır söylemesi, çok acayip bilgili ve kültürlüyüm. <laughs> Mesela bir soru sorun, sorun mesela, sorun.
Mesela size şöyle bir sorum olabilir. Sayın Dönmez, niçin sürekli revirdesiniz? Sizin başka işiniz gücünüz yok mu?
Güzel soru. Ee, öncelikle tebrik ederim. <clears throat> Ee, şimdi tabii küt diye cevap vermemek lazım. Önce soruyu <clears throat> doğru anlamak lazım. Neden revir? Bir kere ortam sıcak. Bir de tabii siz. <laughs> D'de hiçbiri. <laughs>
Ben hayvanları iyi tanırım. O köpek Takir'i ıtırtın, ben alayda herkese ıtırtırım kendimi.
Abo! Yandım!
Aa, vallahi ısırdı. Vallahi ısırdı. Isırdı. Isırdı.
Öldüm! Ayağımı parçaladı! Ambulans! Doktor! Aa!
Kaçın!